Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle beraber e, günlük vlog çekeceğiz. Bu günlük vlog aslında benim fikrim değildi. Bir takipçim önerdi bana da. Hafta sonu bir vlog çeker misin? Elif Yazgan. E, ona da çok teşekkür ediyorum. Şimdi hadi gelin e, hazırlanalım beraber. Şimdi sabah ilk kalkar kalkmaz bir duş aldım, üstümü giydim. Sonra cumartesi günleri sabah kuşumu temizliyorum. Suyu olsun, sprey olsun. Ee, arkadaşlar sizin de böyle bir kuşunuz varsa altındaki poşeti görüyorsunuz. Ee, oraya poşet yerleştirerek işinizi daha kolay hale getirebilirsiniz. Ee, şimdi ben hazırlandım, gidip Şanslı'yı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Şanslı'yı hazırlama sebebim ailecek kahvaltıya gideceğim. Ee, orayı da size, sizlere çekmeye çalışacağım. Şimdi Şanslı'nın e, bir hazırlanmasını çekelim size. Ee, ilk önce gördüğünüz gibi bu kabın içerisine bir pet, pet yerleştiriyorum. Ee, böyle gördüğünüz gibi mama kabı var, katlanabilir. Ee, dışarıda yemek vermek için kullanıyoruz. Şimdi böyle bir poşete küçük yemlerimizi doldurduk. Bunun ağzını bağlayıp kabın içine koyacağız. Arkadaşlar bu arada ben köpeğim için Royal Canin'in e, bu starter mamasını kullanıyorum. Bir iki aylıklar için gayet uygun bir mama. Zaten çok küçük taneciklere sahip olduğu için köpeklerimiz çok iyi yiyor. Size öneririm bir iki aylık köpekler için. Şimdi gelin Şanslı'yı yerleştirelim. Evet arkadaşlar, Şanslı şimdi hazır. Size bir öneride bulunacağım. Eğer sizin de köpeğiniz varsa veya daha tuvalet eğitimi yoksa e, yerdeki kokular olsun, lekeler olsun, halıdaki lekeler, kokular olsun, hepsini bu sprey sayesinde gideriyorum. Ama Şanslı zaten yavaş yavaş tuvalet eğitimi başladığı için çok sık kullanmıyorum artık. Arkadaşlar biz Şanslı'yı ilk aldığımızda büyük bir hata yaptığımızı fark ettik. Biz direktmen bütün eve bıraktığımız için Şanslı'yı çok fazla kafası karıştı ve tuvalet eğitimini e, öğrenemedi, alamadı. E, şimdi tek bir odada, balkonda bakıyoruz, kapalı balkonda. E, çok daha hızlı, çok daha çabuk alıştı. Artık tuvalet eğitimini daha iyi öğrendi. Yavaş yavaş teker teker odaları ona açmaya başlayacağız şimdi. E, şimdi gelin Şanslı'nın mekanını göstereyim size. Arkadaşlar burası Şanslı'nın minik evi diyelim. Ee, burada mama kabı, su kabı içeride duruyor. Bu onun minderi, tenis topu var burada, işte kemiği var. Ee, genelde yatarken akşamları burada yatıyor, beton soğuk olduğu için. Onun dışında zaten balkonda geceleri tek kalıyor. Tuvalet kısmını o yüzden buraya koyduk. Tamamen bir odada serbest yani, sadece bunun içinde tutmuyoruz. Arkadaşlar Şanslı'nın sesini duymuşsunuzdur. Çok heyecanlı o da dışarıya çıkacağı için.
Gel gel, nereye git? Aha gelemedi. Gel. Arabaya gitmez değil mi abla?
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık. Birazdan veterinere gideceğiz.
Bayağı açıldı. Gel bakalım. Gözleri temizliyor muyuz her gün?
Yok, her gün değil.
Ee, göz temizliğini her gün yapalım. Böyle.
Ee, bir de ağzı çok fazla kokuyor. Neden olur?
O diş çıkartıyor. Ondan kaynaklı.
Büyüyünce geçer mi?
Yani e, tamamen geçmez. O ağız kokusu hep olacak. Tamam, bir şey yok. Yok bir şey. Tamam tamam tamam.
Kulağı hoşlanmıyor, kulağına değmesini. Tamam tamam.
Gel bir anal kesesine de bakalım şimdi.
Şanslı.
Aferin. Şimdi biraz aşısı canını acıtacak.
Gözlerini açıyor. Dayanabilecek misin artık?
O da yansın. Ben niye dayanayım?
<laughs> Birazcık canı yanacak.
Bağıracak şimdi.
Heh.
Sen mi tutarsın ben mi tutayım?
Yok, ben tutarım. Sıkıntı yok onda. Ben hallederim.
Şey, e, aşı yapıldıktan sonra dokunmamamız gerek mi?
Yok yok. Hiçbir sıkıntı yok. Buna dokunabilirsiniz. Tamam. Tamam, bitti, bu kadar. Bitti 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 bitti.
Biraz abartıyor sanki.
Şanslı. Bitti bak, bu kadar. Bitti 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 bitti. Tamam. Tamam tamam tamam.
Biraz abartıyor sanki ama bilmiyorum.
<laughs> Çiko daha fena. Çiko'ya dokunduğun anda iğneyi görmesin. Başlıyor ağlamaya. Bitti tamam bitti. Biz kaydınızı oluşturmuş muyduk?
O gün öyle yüzeysel yapılmıştı. Kayıt açalım olsun.
Ben aynen kayıt, kayıt
Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok, bende olan yok sende.
Evet arkadaşlar, vlogda yeni bir günden hepinize merhaba. Ee, şimdi benim iki tane hayvanım var bildiğiniz gibi. Birisi poodle, birisi de cennet papağanı. Şimdi ikisini birbiriyle tanıştıracağım. Tepkilerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kuşumuzu aldık. Bu arada bu benim cennet papağanım, ismi Junior. Şimdi tanıştıracağız birbiriyle. Kuş Şanslı'nın burnunu ısırıyor. Şanslı yalıyor.
<laughs> Kuşun her yerini yaladı. Şanslı bak, bu Junior. Junior bak. Bu da köpeğim. <laughs> Kuş ısırıyor Şanslı'nın burnunu. Ay! <laughs> Ben korktum. Kimmiş oğlum bu? Kimmiş bu? Yalıyor, yalıyor, yalıyor. Yalamak yok, yalamak yok. Hasta edecek, yapma. Arkadaşlar şimdi Junior'la Şanslı'yı tanıştırıyoruz. Korkuyor. Hayır, ısırmak yok, hayır. Hayır. Isırmak yok. Hayır. Hayır, hayır. Şans, hayır. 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 Hayır.